Neden nohudu haşladığınız suyu asla dökmemelisiniz? Nohut gibi bakliyatların daha kolay pişmesi, yumuşaması ve daha lezzetli olması için bir gece önceden suda bırakıyor. Ertesi gün pişirme işlemine geçtiğimizde ise onu bir güzel haşlıyoruz. Ama birçok kişi nohudun o haşlama suyunu çeşitli sebeplerden dolayı yemeklere eklemiyor ve dökmeyi tercih ediyor. Eğer siz de onlardan biriyseniz orada durun. Çünkü nohut suyunun aslında birçok faydası var. Cilt güzelliğinden ödem atmaya kadar birçok alanda hayatınızı iyileştirecek, sağlığınıza sağlık katacak, zayıflamak isteyenlerin bile yardımına koşacak nohut suyunun mucizeleri sizi oldukça şaşırtacak. Çünkü cilt hücrelerini yeniler ve cildi gençleştirir. Nohut suyunu cildinize tonik gibi sürebilir, böylelikle sivilcelerinizden, siyah noktalardan ve cilt lekelerinden kurtulabilirsiniz. Bunun için önce cildinizi temizlemek, ardından nohut suyunu sürerek yüzünüze yirmi dakika bekletmeniz yeterli. Çünkü gargara yaptığınızda ağız içinde oluşan yaralara iyi gelir. Akciğerleri temizler. Diş ve diş eti hastalıklarına iyi gelir ve iltihapları önler. Vücuttaki yaraların hızla iyileşmesini sağlar. Bağırsakları temizler, bağırsak kurtları ve parazitlerden kurtulmanıza yardımcı olur. Nohudun tuzlu yapısı bağırsakları yumuşatırken tatlı yapısı idrar söktürür. Bir hafta boyunca her sabah aç karnına nohut suyu içmek metabolizmayı hızlandırıp iştah keserek zayıflamaya yardımcı olur. Nohut suyu vücuttaki ödem ve şişkinliklerin azalmasını sağlar ve vücuda enerji verir. Romatizma, kas ve sırt ağrılarına iyi gelir. Cinsel gücü artırır. Özellikle erkeklerde sperm sayısının artmasına yardımcı olur.